Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'la ilgili video çekeceğiz. Ee, hemen şöyle başlıyorum. Bir salıncak yapacağız. Şöyle. Şunu da şöyle bir kare boşlukla. Evet, zinciri arkadaşlar biraz koymak zor galiba. Bilmiyorum, bana çok zor geliyor. Şöyle hemen. Şöyle. Şuraya yapalım. Ve şöyle gördüğünüz gibi e, bir tane şey salıncağımız oldu. Tabi daha güzeli de olabilir. Evet, sıradaki ise sıradaki ise arkadaşlar e, böyle asmalı ışık yapacağız. Şöyle iki tane huni var. E, huniyi bir şöyle yerleştirdim. Bir tane de şöyle. Ee, ama ondan öncesinde şöyle bir blok almamız gerekiyor. Herhangi bir blok. Şunu aldım. Şöyle koydum. Sonra şöyle şunları da yaptım. Sonra e, şunları kırıyorum ve hunilerimi koyuyorum. Ve ışıklarımı asıyorum. Bu genellikle yüksek evler için oluyor yani Minecraft'ta. Şöyle. Sıradaki ise Sıradaki ise arkadaşlar koltuk tarzı eşyalar yapacağız. Bunda ben size tam olarak üç tane göstereceğim. İlk olan sandalye. Şöyle dört tane koyuyoruz. Ve üstüne de şöyle koyduğum zaman gördüğünüz gibi bir tane e, sandalye oluyor. Tabi bu yani kullanıl, kullanışlı bir şey değil yani. Diğeri ise arkadaşlar rayla yapacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Raya önce e, şöyle dizdik. Sonra kenarlardan kıracağız. Çünkü şöyle buraya yaptığımız zaman şöyle oluyor. Ee, sonrası ise arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sonra da kenarlarına şey e, tuzak kapısını koyuyoruz. Ve gördüğünüz gibi koltuğumuz hazır. Sensiz bir binelim arkadaşlar. Çok gerçekten güzel duruyor. Bakalım. Buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar oturuyor olarak gözüküyorum.
Sıradaki ise arkadaşlar gerçekten benim çok kullandığım bir şey. Ama genellikle şu tren raylı olanı daha çok kullanıyorum. Böyle iki tane şey koyuyoruz. Tabii bu istediğiniz bloklu olabilir. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir koltuk oldu. Ve şimdiki arkadaşlar bir deney aslında. Şimdi bakın. Sesini ben bunu bir açayım. Sesi full açık. Gördüğünüz gibi hepsinin bir sesi farklı. Gördüğünüz gibi değişik bloklar koydum. Bunların üstüne de e, şu müzik kutularından koyuyoruz. Bakın şimdi hepsini bir deneyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu galiba şuna aynı oldu.
Hep o çıktı.
Ha, arkadaşlar bu en son çıkan sürümünde. Sürümünde yani hepsi sürüm olduğu için oluyor. Tabi diğer sürümlerde de deneyebilirsiniz. Ben hiç denemedim ama bilmiyorum. Sıradaki ise arkadaşlar üç boyutlu e, fırın, sandık ve bal e, e, arı yuvasını deneyeceğiz. üç boyutlu yapacağız. O yüzden hemen şöyle başlıyorum. Evet, bunun üstünü de kapatacağız arkadaşlar. Sandık arkadaşlar ben büyük bir ihtimal olmayacak. Yani tam benim istediğim gibi. Şuraya, şurası. Ve şöyle koydum. Gördüğünüz gibi üç boyutlu gibi gözüküyor. Çok değişik gözüküyor aslında şu anda. Ama yani tam olmadı bu. Ama diğeri muhtemelen olur. Hemen şöyle arı yuvasını koydum. Şuraya ters koyacağım. Şuraya da şöyle. Heh. Evet arkadaşlar bakın bu çok rahat oldu. Ee, daha rahat görmeniz için ışık koyacağım. Ee, ne koyayım? Şunu olur herhalde.
Bakın arkadaşlar. Şöyle daha rahat görürsünüz. Gördünüz mü arkadaşlar? Üç boyutlu bir arı kovanı gözüküyor. Diğeri ise fırın. Fırının şuraya ters yüzünü şöyle. Burayı ise şey böyle şöyle koyduk rastgele. Bakın arkadaşlar, şu anda çok mükemmel gözüküyor. Üç boyutlu gibi. Evet arkadaşlar, çok değişik gözüktü gözümde. Sıradakine geçebiliriz. Sıradaki ise arkadaşlar gördüğünüz gibi mutfak görüyorsunuz. Bu mutfak size e, ejderha kafası ile tost makinesi yaptıracağım. E, çok basit. Sadece bunu şöyle ters koyduğunuz zaman tost makinesine çok benziyor. Bakın. Buradan da gözükmüyor. Arkasından baktığımız zaman da yani bir şey gözükmüyor. Ama bakın arkadaşlar, şurada şöyle gözüküyor. Tabii bunu böyle kapatırsanız gözükmez. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugün yaptıklarımız bu kadar. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.